Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar biliyorsunuz şu aralar zaten bizim e, yapmamız gereken bazı toplantılar var ve katılmamız gereken bazı toplantılar var. Bunların tarihlerini ara sıra ben sizinle paylaşıyorum biliyorsunuz. E, genel olarak hepimizin neredeyse katılmamız gereken bazı toplantılardan bahsedeceğim sizlere. E, ilk önce bunları hani kimler katılması gerekiyor ve kaç kez oluyor genel bilgiler vereceğim. Daha sonra da özel olarak ayrıntılı olarak hepsinden bahsedeceğim sizlere. Ee, bir Öğretmenler Kurulu toplantısı senede üç defa oluyor.
Buna
Bir işte sene başı, iki ikinci dönem başı ve üçüncüsü sene sonunda hani değerlendirme mahiyetinde bir toplantı oluyor. Yani en genel toplantı bu. Eğitim kurumundaki bütün öğretmenler, müdür, müdür yardımcıları, herkes bu toplantıya katılır arkadaşlar.
Evet, hepimiz toplantıya katılıyoruz. Çok da yani amaçlı oluyor aslında. Bir sürü kararlar falan alıyoruz.
Evet, özellikle sene başı olan da hani bütün kararlar alınıyor arkadaşlar. Yani işte egzersizleri kimler açacak, işte kurslar nasıl yapılacak, işte başarıyı arttırmaya yönelik neler yapılacak vesaire vesaire hepsi burada konuşulur zaten.
Evet, komisyonda kimler bulunacak, işte disiplin kurulunda kimler bulunacak. Bunlar hep bunda konuşuluyor.
Evet. İkincisi bizim daha başka hani şube öğretmenler kurulu toplantımız oluyor. Yani ne gibi? İşte dokuzuncu sınıfa giren öğretmenlerin bir toplantısı, onuncu sınıfa giren öğretmenlerin bir toplantısı, on birlere giren öğretmenlerin bir toplantısı. Bunlar nedir işte? Yani bunlar e, gene üç defa ortaokullarda, iki defa da liselerde toplanır bunlar. E, buralarda da yine arkadaşlar o hani dokuzlara ait neler varsa hepsi konuşuluyor mesela atıyorum. Biraz sonra ayrıntılı da konuşacağız bunlar hakkında. Üçüncüsü kurumdaki alan zümreleri, yani mesela matematik zümresi, fizik zümresi, edebiyat zümresi gibi yine senede üç defa toplanıyor. E, dördüncüsü alan zümre başkanlar kurulu toplantısı. Yani mesela fizik zümre başkanı, matematik zümre başkanı, edebiyat zümre başkanı bunlar toplanıyor. Gene yılda üç defa. E, beşincisi ilçe alan zümresi, yani okuldaki e, zümre başkanları bu sefer ilçe çapında toplanıyorlar. Altıncısı il alan zümresi. E, ne oluyor bu sefer? İlçe zümre başkanları toplanıyor. Ve yedincisi, bunu da eklemek istedim ben, e, ödül disiplin kurulu. Yani bunda herkes yok. Bundaki üyeleri sene başında e, Öğretmenler Kurulu toplantısında bütün öğretmenler oylama yaparak belirleniyor ve gerektiğince toplanıyor bu arkadaşlarımız. Şimdi arkadaşlar teker teker bunları inceleyelim. Bakalım hani neler konuşuluyor, neler yapılıyor, kimler olması gerekiyor bu toplantılarda. Biraz bunlardan bahsedelim istedik.
Evet.
Birincisi Öğretmenler Kurulu arkadaşlar. Buna dediğimiz gibi herkes katılıyor ve senede üç defa yapılıyor. İşte başarı durumu, başarıların arttırılması, neler yapılabilir, sene boyunca neler yapılacak, neler planlanıyor okul çapında. Ee, Geçen sene veya geçen toplantıda konuşulmuş olan şeyler neler tamamlandı? Başarıyı arttırmak için neler yapılabilir? Mesela ben fizik öğretmeni olarak neler yapmayı planlıyorum?
Evet. Neden başarı düşük derslerinde bunlardan bahsediyoruz.
Evet.
Ya da sene sonundakinde işte bu disiplin cezalarının kaldırılıp kaldırılmayacağını oyluyoruz.
Hı.
Aynı şekilde işte, e, okul birincisini seçmek için toplanı, e, bunu konuşuyoruz orada.
Evet. Mesela mevzuatta bir değişiklik var mı?
Evet.
B E P'li öğrencilerle alakalı, işte e, öğrencilerin kılık kıyafetiyle alakalı bir değişiklik var mı? Veya işte hani düzenlenecek başka faaliyetlere katılacak öğretmenler hani olması hususunda mesela işte şu yarışma var, bunlara kimler katılacak tarzında hani belirlenmesi hususunda işte nöbet uygulamaları, kurul komisyonları, öğretmen seçimi, yani işte e, mesela mal teslim komisyonu, işte <laughs> sen yapmıştın galiba değil mi?
Evet. <laughs> Evet, ben, e, şeydeydim işte bu kantinden sorumluydum. Oradaki komisyonda işte gelenleri gidenleri falan ayarlıyorduk.
<laughs>
Defter falan tutuyorduk böyle. Yani bunları ge-, sene başında Öğretmenler Kurulu'nda ayarlanıyor.
Ha, aynen. Bütün her şeyi ha, bütün her şeyi burada konuşuluyor yani.
Yani derse geç gelen öğrencinin kaç dakika geç geldiğinde geç yazılacağını bile orada konuşuyoruz yani.
Evet, evet, doğru.
Ya da nöbetçi öğretmen okula kaç dakika önce gelecek, kaç dakika sonra çıkacak falan.
Evet.
Hani bunlar hep sene başında konuşuluyor.
Evet. Bunların hepsi arkadaşlar normalde, bu arada şunu da söyleyeyim. Bütün bu toplantılar normalde yüz yüze gerçekleştirilir ama bu sene tabii ki biliyorsunuz pandemi olduğundan dolayı pandemi hususuyla e, hepsi çevrim içi gerçekleştirilecek. Zoom üzerinden muhtemelen yapılır yani arkadaşlar hepsi. Ve biz bu toplantıların hepsine, tamamına katılmak zorundayız arkadaşlar. Toplantılar da yine bizim yapmamız gereken asli görevlerimizden bir tanesidir. Katılmazsak e, karşımıza kötü şeyler çıkabilir. O yüzden hani toplantılara katılmaya özen göstermelisiniz. Şube Öğretmenler Kurulu'na gelirsek eğer, Şube Öğretmenler Kurulu ne İlknur Hocam? Kimler katılıyor?
Yani o s-, e, sınıf seviyesindeki bütün öğretmenler katılıyor. Mesela dokuzuncu sınıfta dersi olan bütün öğretmenler katılıyor ki gerçekten çok da faydalı olduğunu düşünüyorum bu şu, bu Öğretmenler Kurulu toplantısının kısa adıyla ŞÖK.
Evet.
<laughs>
Yani e, mesela dokuzuncu sınıfa derse giren fizikçi, kimyacı, biyoloji, matematik, edebiyat bilmem ne hepsi. Şimdi bunun ne faydası var hocam? Şöyle bir faydası var arkadaşlar. Yani mesela dokuzuncu sınıfa giren fizik öğretmeni her sınıftaki öğrencinin ne sorunu olduğunu ayrıntısına kadar bilmesinin imkanı yok normalde. Yani ne oluyor bu toplantılar sonucunda? Önemli olarak bilinmesi gereken ne varsa paylaşılmış oluyor ve çok güzel bir şey bu. Yani mesela atıyorum ben diyelim dokuz A'nın sınıf öğretmeniyim. Ben ŞÖK'te diyorum ki işte dokuz A'da e, hani Ahmet Ayaz isimli öğrencinin şu şu sağlık problemi var veya ailesinde şu tip bir problem var. Hani o öğrencimizi işte buna göre e, davranın. İşte mesela hani buna göre çocuğumuzun bir sağlık problemi olabilir. Mesela kulağı ağır işitiyordur.
Evet.
Öne oturtun mesela gibi. Değil mi?
Mesela bizim de bir öğrencimiz hani mesela epilepsi varmış. Bunu hani şube Öğretmenler Kurulu toplantısında öğrendik.
Hı hı.
Ondan sonra hani öğrenci mesela bir iki tepki gösterdiği zaman hemen dikkat ederek daha hani erken müdahale edebiliyorsun mesela neler yapacağını daha fazla göz önünde bulunduruyorsun.
Evet.
Tabii bunlar çok faydalı oluyor. Yoksa bütün öğrencileri bilmenin, tanımanın, işte hastalığını bileceksin, ailesini bileceksin falan hepsini bilmenin imkanı yok. Böyle toplantılarda hepsini öğrenmiş oluyorsun. Önemli olanları.
Evet. Yani bu şökleri biz çok önemsiyoruz arkadaşlar. Sene başında yapılıyor liselerde ve bir ikinci dönem başında yapılıyor. Ortaokullarda sene sonunda da yapılıyor. Ortaokullardakinde işte bu kalacak geçecek öğrenci durumu da yine konuşuluyor. Yani bizimkiler için ayrıca önemi B E P'li öğrencilerimiz var mesela. Bunlar da gene şökte konuşuluyor arkadaşlar.
Evet.
Böyle diye söyleyebilirim. Bunun haricinde üçüncü toplantımız zümre toplantısı. Yani mesela işte fizik zümresi, işte matematik zümresi mesela, işte
Herkes kendi alanında toplanıyor.
edebiyat zümresi gibi herkes kendi alanında toplanıyor dediğin gibi. Yani ne oluyor? Hani beraber bir hem bir iletişim, uyum, hep beraber hani belli bir şey sağlanmış oluyor. Hem de bu zümreler sonucunda arkadaşlar ortaya çıkacak olan hani zümre toplantı raporuna biz işte performansta neler olacak, işte projelerde neler olacak, hani hangi ölçütlere göre değerlendirilecek?
Ne zaman? Evet. Ne zaman verilecek, ne zaman toplanılacak, işte neye göre vermemiz daha uygun olur hepsini oturup konuşuyoruz ve buna göre karar veriyoruz.
Hı hı.
İşte sınavlardan önce de toplanılabiliyor. İşte sınavlarda hangi konuları sorsak, işte nasıl sorsak falan tarzında.
Hı hı.
Ya da işte sene başındaki toplantıda sınavların test mi olacak, klasik mi olacak, kaç soru çıkacak falan işte bunları da konuşuyoruz sene başlarında.
Tabii bu işin resmi dayanağı olmuş oluyor aslında arkadaşlar.
Evet.
Dolayısıyla hani e, bunun ayrıca bir önemi var. Yani size gelip birisi sorduğu zaman yani bu işte performans ödevlerini neye göre değerlendirdiniz? Orada bunun geçirilmiş olması gerekiyor. Veya işte başarı durumları yine buraya giriliyor. Ha, bu da gene yılda üç defa yapılıyor normalde ama siz gerekli görülürse eğer, gerekli görürseniz her ay da yapabilirsiniz tabii ki. Mesela sınavdan önce de yapılabiliyor.
Evet.
Sınavdan sonra da yapılabiliyor. Sınavdan önce niye yaparsın? Sınav sorularını mesela ortak belirleyelim konuları diye mesela. İşte sınavdan sonra niye yaparsın? Başarı durumlarını ortaya koyalım.
Evet.
Neler yapabiliriz? Eksik kalan neler olmuş? Hangi konular eksik kalmış? Bunları görüşmek için yapabilirsiniz mesela.
Mesela biz bunu yapmıştık işte sınav sonunda bir değerlendirme yapıyoruz.
Hı hı.
Sınıflardan bazılarında tabii ortalamanın altında kalıyor falan hani böyle. Böyle durumlarda öğrencilerimize kurs yaptığımız ya da ek bir takviye yaptığımız, ders anlattığımız hani bu şekilde kararlar aldığımız toplantılarımız da oldu.
Evet, burada arkadaşlar gene yine zümreler e, işte okul öncesinde de var, ilkokulda da var. Mesela işte ana sınıfı zümresi, İşte anaokullarının gene zümresi, özel eğitim anaokullarındaki zümreler, mesela işte birinci sınıfların zümresi, ikinci sınıfların, üçüncü sınıfların, dördüncü sınıfların zümresi gibi veya işte ortaokullarda gene alan zümreleri, hani e, yine bu alt yaş gruplarında da zümre toplantıları yapılıyor arkadaşlar.
Evet.
Dolayısıyla arkadaşlar dediğimiz gibi bu zümre toplantıları e, gayet faydalı toplantılar oluyor ve zaten hani bunlar dediğimiz gibi resmiyette de zorunlu olan toplantılardan bir tanesi bunlar da. Sınavlarla, işte beceri sınavlarıyla alakalı e, ölçütlerin, şeylerin bunlarda geçirilmesi gerekiyor e, diye söyleyebiliriz. Ayrıca iş sağlığı ve güvenliği tedbirleri de yine bunlarda geçiriliyor. Bunun haricinde Zümre Başkanlar Kurulumuz var arkadaşlar. Yani mesela fizik zümre başkanı, matematik zümre başkanı, edebiyat zümre başkanı gibi zümre başkanları bunda toplanıyor. Ve en önemli olay sınav tarihlerini belirleyen kurul bu oluyor arkadaşlar şu anda.
Evet.
Dolayısıyla hani işlevi gayet var bunun da. Ayrıca hani zümreler arasındaki işbirliğini de ana olarak sağlayan kurul bu. Öyle değil mi İlknur Hocam?
Evet, yani bizde de e, şu anda zümre başkanları oturdular. İşte sınav tarihlerini, işte şu sınavı şu gün yapalım, bu sınavı bu- bugün yapalım tarzında bir iş bölümü yapıyorlar.
Hı hı. Zümre Başkanlar Kurulu'nda da zaten dediğimiz gibi eğitim öğretimin planlanması, işte zümreler arası işbirliği ana olarak zaten öğrenci başarının artırılması için yapılması gerekenler vesaire e, konuşuluyor ve ilçe alan zümresi.
Hı hı.
Arkadaşlar ilçe alan zümresi de aslında çok güzel bir toplantı. E, bunda ise mesela okulumuzdaki fizik zümre başkanı ne yapıyor? Gidiyor bu ilçedeki zümre başkanlar toplasın, toplantısına katılıyor. Burada e, daha çok hani siz okulunuzda neler yapıyorsunuz, biz okulumuzda neler yapıyoruz, neler yapılabilir, neler kullanıyorsunuz, e, ne gibi materyaller değerlendiriyorsunuz, öğrenciler nasıl, ne gibi şeyler yapılabilir, siz neler yapıyorsunuz e, diye hani fikir alışverişi yapılıyor ve çok verimli oluyor. Ben buradan çok şeyler öğrendim yani açıkçası. Ve e, burada alınan kararlar yine yukarıya iletiliyor. Yani mesela il zümresinde konuşuluyor. İl zümresindekiler de e, hani bakanlığa gidiyor buradaki kararlarda. Dolayısıyla hani ilçe alan zümresi de gayet hani e, verimli, güzel bir toplantı oluyor. Bunlar hatta özel okullardaki mesela fizik zümre başkanları da katılıyor mesela. E, dolayısıyla etkili ve verimli toplantılar.
Evet, yani farklı alan, farklı okullarda farklı uygulamaların olduğunu görünce sen de onlardan etkileniyorsun ve belki bir tık ötesini yapıyorsun.
Hı hı.
Hani bak onlar onu yapmışlar, biz de şunu yapalım ya da aynısını da yapabilirsiniz. Yani hani E, beynimizde bir ışık yanması için bence güzel oluyor bu.
Evet, kesinlikle katılıyorum. İl alan zümresi de işte arkadaşlar bunun bir üstü oluyor. Buna da hani ilçe fizik zümre başkanları katılıyor mesela. İşte Bursa fizik zümre başkanları toplantısı oluyor mesela. E, dolayısıyla il alan zümresinin de bundan e, farkı bu arkadaşlar. Bunun dışında konuşmadığımız bir zümre kalmadı herhalde. ŞÖK'ü de konuştuk.
Evet.
Arkadaşlar bunun dışında az önce dediğimiz ödül ve disiplin kurulu var. Bu da zaten gerekli olduğunca e, toplanıyor ve yine dediğim gibi bu toplantıların hepsi, yani ödül ve disiplin kurulu hariç bu diğer konuştuklarımızın hepsi senede üç defa toplanıyor. Bir sene başında, iki dönem başında, üç de sene sonunda bu toplantılar yapılıyor. Peki
Ödül ve Ödül ve Disiplin Kurulu'ndaki olan hocalarımız da zaten sene başında Öğretmenler Kurulu'nda seçiliyor arkadaşlar.
hı hı. Evet. Peki nasıl olacak? Nasıl katılacağız hocam bunlara? Arkadaşlar bunlar normalde yüz yüze olan toplantılardı. Fakat şimdi çevrim içi olacağı bize yazıda söylenmiş. Yani Zoom üzerinden yapılacak bu toplantılar bu sefer. Ee, ama normal zamanlarda yani bu toplantılar yüz yüze olarak e, bir okulda yapılıyordu. Dolayısıyla hani şu anda farklı olacak. Katılmam gereken toplantıya katılmazsam ne olur? Arkadaşlar yani toplantılar da bizim asli görevlerimizden bir tanesidir. Dolayısıyla katılmamız gerekiyor. E, katılmazsanız ne olur? Yani Allah bilir. İnşallah hani katılın yani. Hani bunu görmenize gerek yok bence. Ne işime yarar? Dediğimiz gibi arkadaşlar network, yani iletişiminiz oluyor. Hani e, iyi bir şeydir yani bu farklı okullarda tanıdığınız, e, özellikle sizin branşlarınızdan öğretmen arkadaşlarınız olması güzel bir bağlantı oluşturuyor. Yani bakarsınız işte orada da derse girersiniz. Bakarsınız başka bir yerde kursa girersiniz. Vesaire vesaire. Hani farklı bağlantılar, farklı bilgiler iyidir. E, hem bilgilenmiş oluyorsunuz, sizi geliştiren şeyler ve e, tabii ki göreviniz arkadaşlar. O yüzden önemli. E, başkan ve üyelerin yarısı da yine bu toplantıları e, çağırabilen hani kişilerden arkadaşlar. Yani e, bu toplantılar illa ki senede üç defa olacak değil. Gerekli görülürse daha fazla da yapılabilir. Yani mesela işte zümre içi toplantıyı sınavdan önce sınav sorularını görüşmek için veya sınavdan sonra sınavdaki başarıyı değerlendirmek için de toplayabilirsiniz. Hatta ayda bir de toplayabilirsiniz.
Evet.
Yani e, zümre içinde de böyle toplantılar yapabilirsiniz, organize edebilirsiniz mesela. Benim yaptığım oldu yani. Özellikle ilk atandığım yıl çok <laughs> yapmıştım bu anlamda. Hani faydalı olduğunu düşünüyorum yani böyle bir bilgi alışverişinin. Ve e, ders saatleri dışında oluyor arkadaşlar bunlar. Bunu da unutmayalım. Dolayısıyla hani başka zamanlarda yine bu toplantılar yapılabiliyor. Evet, e, Bunlar arkadaşlar hani hepimizin katılması gereken genel toplantılar. Bunlardan böyle bir bahsedelim istedik. Ekleyeceğim bir şey var mı İlknur Hocam?
İnşallah faydalı olmuşuzdur diyorum.
İnşallah. Ya bunların dışında da bak çeşitli komisyonlar, toplantılar var ama genel olanlar bunlar arkadaşlar. Yani hepimizi ilgilendiren olanlar bunlar.
Evet.
Teşekkürler arkadaşlar.
Herkesin katıldığı.
Bizleri dinlediğiniz, takip ettiğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.